Arkadaşlar sizinle beraber açıyoruz tabii.
Evet.
Asel de olmasın mı ya?
Asel de olsun.
Şimdi açayım mı?
Arkadaşlar pastamızı aldık. Böyle jelibonlar aldık. Şurada da bir tane topi topumuz var. Tabii ki içinde
Babam topi top ama babam topi top diyor ama şey.
İçinde oyuncaklar çıkacak tahmin ediyorsan, değil mi? Şimdi o içinden neler çıktığını hep beraber göreceğiz.
Hadi.
Hadi aşkım. Aç bakayım. Ben de çok aslında merak ediyorum. İlk defa gördüm. İçinden ne çıkacak?
<laughs> Bakalım ne çıkacak.
Çok merak ediyorum ya. Acaba içinden ne çıkacak? Oo, bir sürü şeyler. Aman Allah'ım. Neler var içinde, neler neler. Tek tek. Aşkım tamam. Tamam dur, sakin sakin. Sakin sakin, Asel heyecanlandı, o da mutlu oldu. Tamam, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir şey söyleyeceğim size, bekleyin. Aşkım tek tek o çıkan içinde her şeyi açma bebeğim. Bir dakika, tek tek tanıtımını yapacaksın. Alara sen de yardımcı olacaksın kızım. İsmet sen de Asel'in yanına gider misin?
Arkadaşlar bu bir tane ekşi yüzümüz var.
Neyimiz var?
Ekşi.
Ekşi. Asel'i al İsmet.
Bir tane de
İsmet Asel'i al.
Şuraya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir tane de şöyle bir şey.
Bir dakika, önce öyle Asel'in yanına geleyim. Asel, aşkım, bebeğim, masum yüzlüm, seni yerim bebişim. Evet.
Bu yapışkanlar arkadaşlar.
Ne bu?
Şöyle.
Yapışkanlı ne o, ne o, ne oluyor?
Dolabımıza falan yapıştırıyoruz.
Tam hangi karakter o? Hangi?
Pasta yiyor.
Aşkım.
Bakın iki tane pasta
Bakayım, bekle bebeğim. Bir Niloya mı?
Niloya. Evet.
Evet.
Arkadaşlar bu Niloya'ymış.
Aa, hayvanların stickerları.
Ay, bir sürü stickerlar. Bakayım.
Oo.
Of, çok güzel.
Hayvanların stickerları.
İnanamıyorum.
Evet arkadaşlar, burada da bir tane araba var.
Bakın bu da şey yiyor.
Arabayı açar mısın kızım?
Arkadaşlar bakın bu da şey yiyor, pasta. İki tane pasta yemek istemiş.
He, ama sticker değil mi bu da?
Evet.
Ne bu? Yapışkanlı mı? Evet arkadaşlar, şu anda Asel bize bir şeyler söylemek istiyor. Ne diyorsun kızım sen? Asel. Asel bir şeyler söylemeye çalışıyor.
Evet arkadaşlar bakın.
Evet, çok güzelmiş.
Ben yapayım mı?
Bir bakayım. Güzel bir araba. Küçücük bir araba çıktı.
Evet. Burada da bir tane yapboz.
Peki aldığımız bu ürün acaba parasını değer mi? Şimdi bunları birleştirecek miyiz?
Bunu da açayım mı?
Allah'a birleştirdi bir de, helal olsun sana. Ne bu?
Bunu da açayım mı?
Niloya.
Niloya.
Bunu da açayım mı?
Aç bakayım.
Bakın nasıl açılıyor. Tıp tıp diye. Olsun.
Ya, o zaman yavaş yavaş.
Niloya arkadaşlar.
Niloya.
Arkadaşlar, bu da şey.
Top bakayım.
Şunu şöyle çıkartalım. Şunu galiba.
Evet.
Ay, şunu.
Ha, bunu böyle yapıyoruz. Buraya takıyoruz.
Evet.
Ayağına.
Onları birleştireceğiz.
Ve şöyle.
Bu arada arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim canım.
Arkadaşlar, bu arada diğeri
Şu pastayı çok çekti ya. Aslında pastayı yemeye başlasak mı, ne yapsak? Hı?
Aa, arkadaşlar, ama bu da var.
Evet.
Bütün şimdi toparlayalım arkadaşlar. Şimdi hadi her şeyi toparlayalım. İçinde neler çıktı bir üstünden geçelim. Ondan sonra pastamızı yemeye başlayalım. Ben dayanamıyorum artık.
Arkadaşlar, şöyle bir bonibon da çıktı.
Ha, içinde şöyle bir bonibon çıkıyor başta. Tek tek söylüyoruz. Sonra şöyle bir stickerlar çıkıyor.
Şöyle iki tane Niloya çıktı.
İki tane Nilo oyuncak çıkıyor.
100 ekşi. Ay,
Ekşi yüz.
Ekşi bir sakız. Evet.
Ve yapboz.
Bir de yapboz çıktı.
Bir de kelebekle ilgili bir kart.
Evet. Bir de bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu biz tam olarak 35 liraya aldık. Sizce 35 liraya değer mi? Bence evet, yorumlara yazın.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Bence
Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, babamın bir tane oradan kanalı var. Oradan da like atın. Birazcık bana like atmıyor. Onlara da like.
Evet, bizim büyük kanalımız var. Tabii ki bu Ecrin'in kanalı. Ecrin hep burada aktif olacak. Biz bu kanalı sadece Ecrin'le Alara adını açtık. Daha çok onlar aktif olacaklar arkadaşlar. Videoları izlerken arkadaşlar, lütfen bildirimleri de açmayı unutmayalım. Bol bol yorum yapalım. Bir de istediğiniz tarzdan video gelirse bütün videoları yapmaya çalışacağız. Herkese iyi akşamlar. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar, Asel de diyor like atmayı ve abone olmayı.
O da söylüyormuş.
Diyor ya.
Tamam. Hadi bay bay yapın, kapatayım. Aşkım, bay bay. Sizleri çok seviyoruz.